Tamam. Şimdi bir ilk önce böyle kalk. Şuraya ayağa. Şimdi bir çök. Dizüstü çökün ya.
Sana doğru mu çekeyim?
He he, öyle çök bakın. Böyle bir 4-5 saniye 10 saniye dur.
Duramıyorum işte, ben de bel sakarlık var da.
Dur. Ben bekle. Birden kalk bakın, belini ağrıyacak mı? Kalk bakın birden.
Benim de ağrı falan yok benim.
He. Nerende? Sende toparlama var.
Aynen.
Yani belin kaymış. Yolda giderken böyle gidiyorum bak şimdi.
Aynen öyle.
Ben onu gelirken sana söyledim ya, dedim bak şimdi ellerini indir. Ellerini indir. Bak. Kafa gövdeyle kafam böyle. Anladın mı? Şimdi o yerine getireceğiz onu. Ama seni güzel kastıracağız. Şimdi yat abi buraya sen. Kafan oraya gelsin. Ayaklarını şu dışarı kadar gelsin. Buraya buraya. Ha tamam. İşte.
Eller uzatayım mı yani böyle?
Geriye uzat. Bak abi senin topuğun içe dönmüş bir tanesi. Artı bir santim de belin kaymış. Sen niye toparlıyorum yolda giderken?
Aynen. Aynen.
Bunlar. Bana dön şu kolun üzerine, şu kolun üzerine. Gel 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 gel. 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 Şimdi o toparlama gidecek ortak. Şimdi ayaklarını eşitlenecek. Şu elde bana ver. Aha. Bırak. Bak. Duydun mu? Kafanı böyle getir şimdi. Dön. Yine aynı bana doğru gel. Tamam. Bak şu elini de bana ver. Ha. Bırak. Şuradan gelecek. Bak şu kemiği görüyor musun? Bak tam bu kemik ha, bak şimdi. Duydun. Tamam. Şimdi boyun bir daha kalk, bir daha bakacağım sana. Boynuna bakacağız.
Zaten boyunda sıkıntı var, tutulmuyor.
Gel, gel.
Ters, ters mi döneyim?
Gel, gel, gel. Ağzın. Heh, gel ters dön. Bana doğru gel. Gel, bu boynun boşta kalacak. Bırak. Soğukta daha çok ağrıyor değil mi boynun?
Aynen.
He?
Aynen.
Bekle. Şurada bak. Sen kasma kendini, bırak.
Aa, bak işte.
Bekle. Bak şurada var mı ağrın? He?
Var, var.
Var. Burada ağrı geçer bak şimdi. Bekle. Bırak. Sen kafanı serbest bırak bana. Ah. Duydun mu?
Duydum.
Kalk bakalım şimdi bir. Nasıl, boyun rahatladı mı?
Boynum rahatladı bayağı.
He? Tamam.
Özellikle yatakta var zaten sıkıntı şey.
Ne?
Mustafa abi yatarken var.
Boynunda değil mi?
Evet.
Şimdi o boynun geçer. Şimdi boynun rahatladığını hissettin mi biraz?
Evet.
Şimdi böyle otur. Arkan bana gelsin şura. Ters dön yani.
Yani nasıl?
Ayaklarını öyle, öyle uzat şuraya. Heh. Bana doğru gel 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 gel. Az daha gel. Tamam. Bırak. Bırak kafanı.
Bir daha, bir de burayı. Duydun mu? Tamam. Şu anda bitti. Yürü bakın, bir iş toparlaman var mı yok mu? Bana gel ortak. Karşıya doğru git. Normal yürü, yürüyüş yürü git. Bak, hissediyor musun? Toparlaman gitti. Önceden ayağının biri boşta olarak gidiyordu. Şimdi gel bana doğru. Tamam. Kafanla gövden hepsi eşitlendi şimdi, tamam. Başka ağrın var mı?
Yok.
Hadi geçmiş olsun.